Sakin olalım arkadaşlar.
Sandıkların başından gözlemciler ayrılmasın.
Biz basın mensupları olarak haberimizi yapıyorduk. Kongrenin sonuçları açıklandı. Arkasından bir arbede çıktı. Biz sahnedeydik. Arbede sahnenin altında çıktı. Biz onları çekerken bir anda bize yöneldi. Özellikle bir arkadaşımız vardı. Ona yöneldiler. Daha sonra birisi bana çekme dedi. Ben de basındanım, niye çekmeyeyim dedim. Arkadaşımıza saldılar. Önce 5-6 kişi başladı. Daha sonra 50-60 kişi sahneye çullandı ve arkadaşımıza linç etmeye başladılar. Yani linç girişimi oldu. Ben araya girdim, ayırmaya çalıştım. Bir kişiyi iktirdim. Daha sonra bana soldan dirsekle kafama birileri vurdu. Orada çok büyük bir arbede oldu ve orada telefonum gasp edildi. Önce aradık, telefonum çalıyordu. Arkasından meşgul oldu ve en sonunda da telefonum kapandı. Ulaşamıyoruz. Bir arkadaşımız çok büyük bir şekilde darp edildi. Kafasına sandalye atıldı, masalar fırlatıldı ve orada bulunan basın arkadaşlarımızın, basındaki arkadaşlarımızın çoğu darp edildi o arbedede. Hepimizde hani hiç kimsede yara yok, bere yok, morarıklık yok ama hepimiz bir şekilde orada darp edildik ve bir şey aldık yani. Hepimize vurdular orada. Arada herkes kaynadı yani. Sadece basın olduğumuz için bu yapıldı ve işimizi yaptığımız için oldu bunların hepsi. Biz orada görevimizi yapıyorduk. Görevimiz orada o kavgayı kayıt altına almak ve sadece işimizi yaptığımız için saldırıya uğradık bütün basın elemanları olarak.
Gazeteci yani bilerek kasıtla vuran insanlar CHP'li olmaz. CHP'li olmaz yani.
Arkadaşların bilgisayarlarının olduğu masaya fotoğraflarının çektikleri
Evet, oraya da
Görüntü
Evet, yani o
suçlu.